Evet arkadaşlar, Brahma Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Malum cenazemiz vardı. Video çekmeye pek fırsatım olmadı. Bugün pazar. Kümesimizde durum bu şekilde. Bugün hava yağmurlu. Afyon'da üç dört gündür e, hava sürekli bozuyor, güneş açıyor, yağmur yağıyor falan. O yüzden hayvanların neşesi yok. Çünkü yerler çamur olduğunda çıkamıyorlar dışarıya. Havanın yağmurlu olması hayvanlar için kötü bir haber. Bakın bu kızımız da bunu almış iyice dışarıya çıkmak istiyorlar. Ama dışarısı yasak. Evet. Karizma ötüyor. Kümesimde durum bu şekilde. Koşinlerim büyüyor. Ve birazdan koşinleri dışarıya çıkaracağım. Bunlar orada yayılırken hem siz bunları izlemiş olursunuz, hem de sohbet etmiş oluruz. <clears throat> Ördekler büyüdü. Ördekleri civcivlerin yanından almak durumunda kaldım. Çünkü artık civciv kafesine sığmıyorlar. Ördeklerde de durum bu şekilde. Bıldırcınlar ve ispençler de bu şekilde. Kendime ayırdığım pek bir hayvan kalmadı. Hepsini sahiplendirdik. Bu gördüğünüz Brahma, kirli Brahma, kendi anaçlarımın yavrusu. O kremlek var. Bir tane daha kremlek var var. Bir tane gold cüce koşin var. Kirlimizde durum bu. Kirlimiz üç gündür tavukların yanındaydı. Artık kızıştı. Geçen haftaki videodan sonra ötümünü duydum ve tavukların yanına saldım.
üç gün dört gün falan bir gruptaki tavuklarla kaldı. Bu hayvanımız da öyle. Kümeste durum bu şekilde. Artık koşinlerimizi salalım. Orada sohbetimize devam edelim. Kümeste değişkenlik gösteren bir durum yok. Hayvanların yağmurdan dolayı neşesi hariç gayet sağlıkları yerinde. Dışarıda görüşürüz. Koşinlerimizi de çıkardık. Koşinlerin yayılmasını çok seviyorum. Çok e, keyif veriyorlar. İnsandan da kaçmadıkları için. Evet. Söyle bunu. Bana erkeklik yapıyor şu an. Light Cüce Koşin horozumuzun kasası çok güzel oldu. Çok hoşuma gidiyor. Çok beğeniyorum onu. Hafif hafif yağmur atıştırmaya başladı. Ama problem değil. Yakında kuş gibi takla da atacaklar <laughs> sanırım. Çünkü dışarıda mutlu olunca uçuşuyorlar. Biraz hava kötü olduğu için bugün çok uçuşmadılar ama.
Köpeğim benimle çiftleştirdikten sonra biraz agresifleşmeye başladı. Köpek hakkında bilgisi olanlar varsa da yoruma yazarlarsa sevinirim. Veteriner falan çağırdık ama psikolojisi bozulmuş dedi veteriner. Bir şey yok dedi. Ama yine de daha önce e, deneyim etmiş, tecrübesi olan birisi yazarsa çok memnun olurum. Bundan sonraki videolar yine eski şekilde devam edecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Teşekkür ediyorum. Hayırlı hafta sonları.